وَمَنْ يُشْرِكْ billahi, kim Allah'a şirk koşarsa فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ, o kişi sanki gökyüzünden yere düşüyormuş gibi bir haleti ruhiye içinde olur. فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ, gökten yere düşerken kuşlar onu kapıyormuş gibi, ev tehvi bihi rihu fi mekanin sahih, yahut da rüzgarlar onu bir uçuruma sürüklüyorlar, bir yerlere vurup onu parçalayacaklarmış gibi bir haleti ruhiyeyi yaşar yeryüzünde müşrik. Bakın bu ayetinde Allah ne dedi? Müşriğin bir haleti ruhiyesini anlattı. Allah'a şirk koşan kişi, Allah'ı ortaklı düşünen kişi gökten yere düşüyormuş da kuşlar onu gökyüzünde başından ayağından parçalıyormuş gibi yahut da rüzgarlar onu bir uçuruma sürüklüyormuş, orada paramparça edecekmiş gibi bir halet-i ruhiye yaşarmış müşrik. Müşrik böyleymiş. Düşüşü insanlıktan düşüş anlamına anlıyoruz. O sürekli irtifa kaybediyor, insanlığını kaybediyor. Müşrik kişi şerefini, izzetini kaybediyor ve kuşların kapmasını da şöyle anlıyoruz. Bir kere bir insan şirke düştü mü tağutların iştahını kabartır. Kuzgunlar onun üstüne çullanır. Ben onu kul edineceğim, öteki ben kul edineceğim diye tağutların iştahı kabarır. Ona yüklenirler, her bireri onu parça parça edip kendisine kul köle edinmeye çalışırlar ya. İşte şu anda müşriğin böyle bir hayat yaşadığına şahit oluyoruz. Güya bir tek Allah'a kulluktan kaçıyordu, özgür olacaktı. Ama nice tağutların kucağına, kulluğuna düşüverdi nice zavallı insanlar. Güya bir tek Allah'a kulluktan kaçıp özgür olacaklardı ama kimisi tağutların kölesi, kimisi putların kulu kölesi, kimisi toplumun kulu kölesi, kimisi yönetmeliklerin kulu kölesi, kimisi yasaların, kimisi ağanın, kimisi patronun, kimisi adetlerin, kimisi çevrenin, kimisi amirin, müdürün kulu kölesi. Güya bir tek Allah'a kulluktan kaçıp özgür olacaktı ama yüzlerce tanrının kucağına düştüler, yüzlerce tanrıya kulluk ediyorlar. İşte bu ayeti kerimesinde Rabbimiz bize bunu anlatıyor.